Arkadaşlar bugün sizlere ablam pastanı aldı beyler arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Oradan dedeye gideceğiz. Dede de kutlayacağız doğum gününü beyler arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi misafirlerle oturuyoruz. Has bahçedeyiz beyler. Havuz başındayız. Görmüş olduğunuz gibi. Dışarısı çok soğuk olduğu için buraya içeriye geldik. Kahvemizi, sıcak çikolata kahvesi. Pasta hazır hali beyler arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bayağı gençler beyler arkadaşlar. Abla. Abla pasta verdiğin için teşekkür ederim abla.
Rica ederim Emir'ciğim. Afiyet olsun.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz doğum günlerinin içinde de yani bunların helal edelim malzemelerini hazırlamışlar arkadaşlar bayağı görmüş olduğunuz gibi. Dedenin evine gideceğiz. Dedenin evinde kutlayacağız. Evet. Görmüş olduğunuz her şeyini hazırlamışlar. Her şeyini hazırlamışlar. Paketlemişler. Etmişler arkadaşlar. Bayağı görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar pasta ne kadar almış bakar mısınız? Hani öyle söyleyeceğim arkadaşlar ama yani öyle de söyleyeyim. Arkadaşlar bayağı 18 Kasım beyler arkadaşlar. 18 Kasım benim biliyorsunuz. 18 Kasım'ın 2004'ü olsaydım artık hani doğum günümle de annem tam da karnımdan doğmuştu beyler arkadaşlar. 2005'te 2006'da bu çocukta o yaştaydım beyler. O çocuk var ya, o çocuk yaşlarındaydım o zaman. Eski zamanlarda o yaşlarındaydım beyler arkadaşlar. Ben de öyle de söyleyeyim. Arkadaşlar şu anda kahvemizi içiyoruz. Şimdi bugünkü sizlerle birlikte dışarısı 12 dereceymiş beyler. 15 derece cevabı gösterir dışarısı. Arkadaşlar biz bugün değişik yere geldik. Esenkent'te yani Kokoreç Seviş var ya, aşağıya dikiş indiği zaman havuz bahçeleri iniyor. Biz oradayız arkadaşlar. Bahçeşehir'de yaşıyorsunuz. Burası bak gerçek iyi yani beyler. Has bahçeye gelebilirsiniz arkadaşlar. Bak buralar gerçek güzel bir yer. Havuzu da var, her şeyi var, süsü var. 20 yaştan kurtuldum. Şu an 21 yaşındayım çünkü. 18 Kasım'a girer girmez 21 yaşına doldurduk ya abi yani. Arkadaşlar sofrada 5 kişiyiz beyler. 5 kişi bile. Sofrada kalabalık beyler. Oldukça yani arkadaşlar. Arkadaşlar sessiz neden konuşuyorum? Yüksek sesle neden sesle veremiyorum, konuşamıyorum. Farkında mısın yüksekle? Fazla yüksek ses vermeye kalkarsam çocuk insan etrafı insan duyabilir. Lokanta bayağı çok kalabalık abi. Lokanta çok kalabalık görmüş olduğunuz gibi.
Altına koyduk. Çünkü çocuk.
Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi evet, kamerayı dışarıya tutayım. İçeride müzik çalıyor. Telif yemesin beyler. Buradan inşallah havuzun şeyleri de var. Sulardan. Kamerada inşallah müzik sesi de inşallah yansımaz. İnşallah da kolay kolay da telif yemez YouTube o zaman beyler. Bakın havuzda yüksek sesi çalışıyormuş. Yüksek ses suyu var beyler. Anne bu sayede anne kalkacağız arkadaşlar şu anda. Buradan arkadaşlar buradan çıkacaksak nereye gideceğim bir soru soracak varsa şeye gideceğim. Yaşlı dedenin evine gideceğim. Yaşlı dedelerde kutlayacağız. Doğum günümüzü, pasta açılışını yaşlı dedenin evinde kutlayacağız arkadaşlar. Buradan beyler Hasbahçe'den çıkacağız. Yaşlı dedelerin evine gideceğiz arkadaşlar.
Ne demek olmadı abla? 40 yılın başı Allah'ını seversen.
Güzel.
Benim çocuğumun doğum günü.
Arkadaşlar sofrayı bir kontrol ederim. Unutacak olmasın da. Arkadaşlar buraya geliyorsanız eşyalarını dikkat edin beyler. Lokantada kalkıyorsanız dikkat edin yani. Lokantada kalkıyorsanız, evimizde dönüyorsanız eşyalarınızı kontrol edin yani. Lokantada her kalktığımda, toplu taşımada her kontrol edin yani. Gözün her kontrol etsin, gözün her güvensin, etsin beyler. Şu anda buradan çıkacağız arkadaşlar. Şimdi bisikletle geldim ama bisikleti ben uzağa park ettim beyler. Bisikletle bak karşıya koydum. Göstereceğim. Bisiklet de karşıda beyler. Bisikleti sokak elektrik direğine bağladım. Orada beyler. O yüzden. Annemler çünkü bisikletle gelmedikleri için bisikletle gideceğim için şuradan gideceğim yani. Arkadaşlar bugün kendinize iyi bakın. Bisikleti eve bırakıp oradan misafirin arabasına bineceğiz. Teyzenin bir arabasına binip yaşlı dedenin evine gideceğiz. Bisikleti bırakayım eve. Oradan misafirin arabasına binip geçip oradan yaşlı dedelerin evine gideceğiz. Kanalımıza abone olursanız faydalı olacak videoya. Çok sevineceğim arkadaşlar. Şimdi bir videoyu sabitleyebilirsem diğerleri de sabitleyebilirim hele. Yaşlı dedelerin evinde anne video çekerse videolarını çektiklerini de sabitleyeceğim bu videoya. Tamam mı gençler? Kendinize iyi bakın. Şimdi bisikleti hazırlayıp şimdi videoyu kapatıyor. Kaydı kapatıyorum. Kaydı durduruyorum.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yani görüşmek üzere. Anneler şu anda gittiler. Beklemesinler şu anda. Kaydı ben hemen kapatıyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bak bomboş görüyor musunuz? Hiç kimse yok dışarıda beyler. Hasbahçe'de beyler. Bazılarının sandalyeleri içeriye almışlar çünkü hiç kimse oturmadığı için de. Dışarıyı kapatmışlar çünkü. Onu da söyleyeyim. Bisikleti için kilit çözmeye geldim, öyle de söyleyeyim. Bisikletini eve bırakıp oradan misafirin arabasına binip yaşlı dedelerin evine gideceğiz arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay. Ne bay bay.